Budapeşte'ye geldiğinizde yine görülebilecek, gezilebilecek yerlerden bir yer daha var. Son olarak buraya geldim. Central Market deniyor, bir kapalı çarşı. Güzel bir binası var gördüğünüz gibi. Váci utca'ya yakın bir yerde, yürüyerek gelebiliyorsunuz buraya. Kapanış saatleri farklılık gösteriyor günden güne. Çok geç saate kalmayın. Akşam olmadan kapanıyor burası. Bakalım, bir gezeceğiz şimdi. Güzel bir bina, restore etmişler.
La judía, verde, con
Tren istasyonu binası gibi sanki. Aradığınız her türlü şey burada bulabiliyorsunuz. Oldukça büyük.
What was that other word she used? Schmutz?
Buraya geldiğinizde Kürtőskalács isminde bir yerel bir yiyecekleri var diyelim. Bazı yerler pahalı satıyor burası gibi. Chimney cake diğer ismi. Gelince kesinlikle denemenizi öneririm. Değişik bir şey. Tatlı hamuru gibi bir şey. Öyle devam ediyor. Çoğunluk sanırım turist buraya gelenlerin. Konuşmalara bakılırsa. Evet, burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi büyük bir çarşı.